Vegan ve vejetaryen kesim günümüzde yaygınlığının çokça arttığını gördüğümüz bir kesim. Peki bu kültürü, bu felsefeyi benimsemiş arkadaşlarımız bitkisel proteinlerden almaları gereken proteinleri tam şekilde alabiliyorlar mı? Bundan emin değilim açıkçası. Bu felsefeyi benimsemiş arkadaşlarımız hayvansal gıdalardan uzak duruyorlar ve haliyle hayvansal proteinlerden de uzak duruyorlar. Proteinleri hayvansal protein ve bitkisel protein olarak ayıracak olursak hayvansal proteinlere tam protein, bitkisel proteinlere ise yarım protein diyebiliriz. Bu tam proteinin ve yarım proteinin ne demek olduğunu bakacak olursak çok eskilere gidiyor ve diyoruz ki amino asitler proteinleri oluşturur. Fakat proteinleri oluşturan amino asitlerin bir kısmı vücudumuz tarafından üretilemiyor ve biz bu amino asitleri dışarıdan almak zorunda kalıyoruz. Bu amino asitlere de esansiyel amino asitler deniyor. Esansiyel amino asitleri şöyle örneklendirebiliriz. Bir ev aldığınızı düşünün. Bu eve girebilmeniz için en önemli materyal nedir? Anahtardır. Anahtarımız olmadan ne yapamayız? Eve giremeyiz. Ve anahtar olmayan bir ev bizim için hiçbir şey ifade etmez içine giremedikten sonra. İşte bu anahtarı esansiyel amino asitlere benzetebiliriz. Hayvansal olan tam proteinler bu anahtara sahipken bitkisel olan ve yarım proteinler bunların hepsine sahip değil. Vegan ve vejetaryen bir felsefeyi benimsiyorsak proteinlerden tam olarak verim alamayacağımız anlamına mı geliyor? Tabii ki hayır. Bitkisel proteinlerin içinde kuru baklagil ve tahıl olarak sınıflandırdığımız gruplar var. Bu baklagil ve tahılı birlikte tükettiğimiz zaman bunlar bir puzzle'ın parçası gibi vücudumuzda birleşerek anahtarı gediğine sokuyor ve bizi evin içerisine alıyor. Bunlara örnek verecek olursak basit bir şekilde kinoa ve nohutu birlikte tüketmek gibi olsun. Yeşil mercimekle kara buğdayı birlikte tüketmek gibi olsun. Bu grupları birlikte tükettiğimiz takdirde bunlar kendi içerisinde puzzle'ın parçalarını vücudumuzda birleştirerek proteinlerden tam verimlilik almamızı sağlayacaklardır. Hangisiyle hangisini birleştirirsiniz artık bu sizin tercihiniz, sizin damak zevkiniz. Şimdiden afiyet olsun.